Arkadaşlar merhaba hepinize. Bugünkü İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğim size. Dünkü Ankara yarışlarını yakaladık. Yakalayan arkadaşlara hayırlı olsun. İnşallah bugün İstanbul'da yakalayacağız. Çok bir para vermedi. 510 lira ama ikinci altıdan bahsediyorum. Olsun, yine de bir harçlık oldu arkadaşlar. Şimdi bugünkü İstanbul yarışlarının ikinci altılısı yorumlayacağım. İlk altılı çok hoşuma gitmedi ama yine ilk altıda da tek olabilecek bir attan bahsedeyim. O da 1 numaralı Artsman. Çok üçüncü koşuda 1 numara Artsman. Çok daha sert tempolarla götürdüğü yarışları bile kazandı bu sezon. Son iki yarışını çok iyi koşuyor. Yine bir startı çekmiş. Startla beraber numarayı alıp gidecek. Onu belki bir Cloud kovalayabilir. O da çok sert tempoya uymayacaktır. Yani ikinciliğe razı bir şekilde gidip düzlüğü bekleyecektir. Artsman bu sene çok inatçı görünüyor. Kolay kolay böyle gruplarda geçeceği düşünmüyorum. Favori midir, sürpriz midir bilmiyorum. Biz bültenlere bakmadan yorum yapıyoruz ama sizlere banko olarak öneriyorum. İlk altıda oynayacak arkadaşlar için. Ben ilk altıda oynamayacağım. Şimdi ikinci altılı tahminlerine geçiyorum. Yine dediğim gibi ilk altıda oynamak isteyenler 1 numara Artsman'ı banko olarak değerlendirebilirler. Dördüncü koşudan başlıyor ikinci altılı. Zor bir yarışla başlıyor. Burada çok at önereceğim. 6 numara Beyond Expectations, 5 numara Baba Oktay, 4 numara Abjar Kız, 8 numara Differente, 2 numaralı Speed Force, 3 numara Starlord ve 11 numara Lady Kara şeklinde bir sıralamam var arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde maiden bir yarış, 1300 metre sentetikte bir yarış. 4 numaralı Bey Hakan ve 13 numaralı Kayıp Elmas Ekürü. Bu ekürlerden 4 numaralı Bey Hakan'ın 8 gün önce İzmir'de koştuğu yarışı ölçü almıyorum. Bir önceki dördüncülüğü bu grup için yeterli. Mehmet Kaya zaten burada Hasret Köprüsü'nden inip kendi taylarına tercih etmiş Bey Hakan'ı. Yani büyük ihtimalle de bu grubu geçer diye düşünüyorum. Yarış içerisinde bekleme yapacağını düşünüyorum. 3-4 gidip veya 5-6 gidip düzlük üzerinde netice almaya çalışacak. Son yarışında, yani son yarıştan bir önceki yarışı gayet tatminkar. Ben kabakumu sevmediğini, sentetikte başarılı olacağını düşünüyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Cazip bir tektir. 4 numara Bey Hakan kazanacaktır. Dün Ankara'da da Kop Kapları biz bir gün önce banko verdik. AGF'lerde 3. attı. Ama yarışlar başlayınca birinci AGF'lerde 1 numaraya kadar yükseldi arkadaşlar. Ama Bey Hakan'ın cazip çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. 6. koşu Avram Barakas koşusu 1600 metre çim pistte. Bana göre çok zor bir yarış. Denk atlar var. Yarışın temposu çok önemli. Ben burada ayırt etmeden size 1 numaralı Arda Şah, 3 numaralı Demirkurt, 5 numaralı Final, 7 numaralı Handsome Hero, 8 numaralı Quante Volta ve 9 numaralı Storm Falcon'ı ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. 1600 metrelik bu yarışta 1, 3, 5, 7, 8, 9 şeklinde yazmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. 7. koşuya 2000 metre sentetik kumdaki yarışa geldiğimizde 5 numara Buminan maşallah tempo yarışlarında çok iyi koşuyor. Bugün içinde kazanma ihtimali çok yüksek. Yarış zaten büyük ihtimalle Turgut Usta'nın kaçı Buminhan'ın onu normal bir tempoda kovalamasıyla geçecek diye tahmin ediyorum. Yalnız bu Turgut Usta da zaman zaman iyi koşmaya başladığı zaman çok ters yarışlar yapar. Sentetikte de 4-5 tane birinciliği var. Halil Altın da böyle yarışları sever. Bu dediğim gibi önce 5 numara Buminhan ama 4 numara Turgut Usta'yı da ihmal etmeyelim derim. Yaşlı kurt Turgut Usta Kenter'de bitirebilir. Buminhan ataklarını cevap verebilir. Dikkat diyorum. 5-4-4-5 ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. 8. koşuya geldiğimizde 2 numaralı İsmihan son yarışta hem ağır kilodan hem kısa mesafeden etkilendi. Yarış bugün biraz hızlanırsa sonlarda sert gelecektir. Dikkat. 3 numaralı Creed Boy fena koşmuyor. 4 numaralı Ananiaşvili, 5 numaralı Mirahor ve 7 numaralı In The Navy'ye dikkat diyorum arkadaşlar. Bu In The Navy'nin uzun da yarışları var. Bu çocukla Halil Yolçu'yla ters bir yarış yapabilir. Dikkat diyorum arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde ise 5 numaralı Hür Uçan, Baba İsmail'in anne kardeşi sentetikte Baba İsmail çok iyi gidiyor. Yarışın en şanslı atı gibi görünüyor. 6 numaralı Inarus'un ilk sentetik yarışı fena değildi. Yine iyi koşabilir Tolga Yıldız'la bir start çekmiş. Dikkat, 10 numaralı Yeğenim Toprak fena koşmuyor. İstikrarlı gidiyor. 2-2-2 şanssızlığını kırabilir ve son olarak da ilk yarışında düzlüğe kadar çok iyi gelen ama düzlükten sonra arttıramayan şişen 8 numaralı Olgun Alpe'de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. 5, 6, 10 ve 8 arkadaşlar. Hepinize İstanbul yarışlarında bol şanslar diliyorum. Lütfen bütçenizi aşmayın. Ondan sonra kötü yorum yazan arkadaşlar oluyor. Bütçenizi aşmayın. Bizim bu verdiğimiz tahminler garanti tahminler değildir. Sadece bir öngörüdür, bir tavsiyedir. Biz zaten hani bu verdiğimiz kurgunun kesinlikle tutacağına inansak zaten her şeyimizi basarız. 100 misli, 200 misli oynarız. At yarışı yani garantisi olmayan bir bahis oyunudur. Lütfen bütçenizi aşmayın. Ondan sonra kimseye sarmayın arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 arkadaşlar. Sevgiler, saygılar ve bol şanslar. Hoşçakalın.